Merhaba, ben Orhan Şef. Bugün sizlere tava sallama yöntemini göstereceğim. Sebzenizi artık bir şef gibi hiç kaşıkla karıştırmadan tavayı doğru teknikte sallayarak artık siz de sebzelerinizi soteleyebileceksiniz. Artık kaşık, artık kaşığa son, sadece elinizi kullanarak çıkır şıkır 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 aynı bir şef gibi şef edasıyla bu tekniği uygulayarak istediğiniz sebzeyi bu şekilde soteleyebileceksiniz. Bu tekniği sizlere patates kullanarak göstereceğim. Siz de istediğiniz sebzeyi bu tekniği öğrendikten sonra artık bu şekilde soteleyebileceksiniz. Soteleme yaparken de zeytinyağı kullanıyorum her zaman tabii ki. Zeytinyağıyla soteleyeceğiz ve bu tekniği öğreneceksiniz. Önce tekniği basitçe tarif edeyim, sonra uygulamada size göstereceğim. Tavamızdan bahsedeyim. Ben şimdi multi çelik bir tava kullanacağım. Multi çelik soteleme tavası, e, yapıştırmaz, çelikten yapılmış. Kalın dipli değil, her tarafı eşit bir şekilde ısıyı dağıtıyor. Bu tavadan kullanıyorsunuz. İsterseniz siz tabii ki teflon tavada kullanabilirsiniz yapışmaması için. Normal çelikler yapıştırıyor. Bir de şöyle tavamızı görüyorsunuz. Şurada hafif böyle e, direkt gelmiyor. Hafif eğimli geliyor. Soteleme tavası bu şekilde oluyor. Çünkü oradan böyle oradan yiyecekler geriye doğru gelsin. Şimdi bu sote, soteleme tekniğinde yapılan yanlış, şöyle yukarı doğru atılmaya çalışıyor. Bu teknikte yukarı doğru atmıyoruz. Sadece tavamızı şöyle geri çekiyoruz hızlı bir şekilde. Birden geri çektiğimizde buradaki yiyecekler bu tavanın bu yüzeyine geliyor. Buradan top geri doğru düşüyor. Yani şöyle yapıyoruz. Şöyle geri çekiyoruz. Geri çekerek hafiften böyle tavamızı hafiften şöyle kaldırıyoruz. Ama şöyle attırma işlemi yok. Şöyle yaparak şöyle hafif aşağı doğru eğimi tutucu, tutacağız. Aşağı doğru kayan yiyecekler hızlıca geri çektiğimizde direkt zaten tavaya geri gelecek ve o şekilde döndürerek pişireceğiz. Şimdi uygulamaya geçelim. Tavamızın altını yaktık. Tavamızı kızdırıyoruz. Şöyle zeytinyağımızı döküyoruz. Patateslerimiz e, yıkanmış, kurulanmış. Yıkadık, nişastasını akıttık ki yapışmasın birbirine ve kuruladık güzelce. Şimdi tavamıza koyuyoruz. Evet, şimdi bakıyoruz nasıl yaptığımızı. Bakın şöyle sadece ne yapıyoruz? Geri çekiyoruz. Bakın. Hop geri çekiyoruz. Hop geri çektik. Şöyle aşağı salladık. Hop geri çektik. Bu şekilde yaparak sotemizi yapıyoruz. Şimdi biraz pişirelim. Piştikçe zaten daha böyle e, soteleme daha kolay olacak. Şimdi yağ kızdığında, o kızarmaya başladığında daha kolay bunlar dönecek. Evet, tavamızı şöyle atmıyoruz. Sadece bakın hop geri çekiyorum. Hop çektim geri. Direkt zaten yiyecekler ne yapıyor? Dönüyor geliyor. Bu tavamızın işte bu eğimli olması, şurasının böyle eğimli olması içe doğru o işlemi sağlıyor. Burası düz yukarı kalkan tavalarda bu işlem olmaz. Bir de wok tavalar var, daha derin tavalar. Onlarda da tabii ki soteleme işlemi çok rahat oluyor. Evet. Tekniğimizi bir daha gösteriyorum.
Şöyle tavamızı, ürünlerimizi aşağı aldık biraz. Sonra hop geri çektik. Gördünüz? Hop hızlıca geri çektik. Gördünüz. Hop geliyor. Bu şekilde sadece tavamızı hafif eğimlendiriyoruz ve tavamızı sadece geri çekerek soteleme işlemini yapıyoruz. Evet. İşte bu kadar basit. Evet, hadi şimdi siz de hemen mutfağa geçip bu tekniği deneyin. Bu şekilde sebzelerinizi soteleyin. Bu işlem bu kadar. Daha bunu pişirmeye göstermiyorum. Sadece tekniği gösterdim. Evet, hadi bakalım bir şef gibi siz de soteleyin.